Uçaklarda harici olarak kullanmış olduğumuz birçok e, aydınlatma amaçlı e, lamba veya ışık var. E, bunlardan e, biraz bahsetmek istiyorum dilimiz döndüğünce. Tabii e, her zaman söylüyoruz, uçaklarda bulunması gereken e, asgari donanımlar oluyor. İşte bunlar M E L listelerinde ifade ediliyor. Hangi değerlerde ışıklar vermesi gerekiyor, kaç derecelik aralıklarla ışıklar vermesi gerekiyor veya hangi bölgelerde e, ışıklar olması gerekiyor, nerelerin aydınlatılması gerekiyor. Bununla ilgili bilgiler e, uçakların e, dokümanlarında, e, uçak tipiyle alakalı dokümanlarda bulunuyorlar. Ama tabii genel olarak da bütün uçakların e, asgari olarak otoriteler tarafından belirlenmiş olan e, kurallara riayet etmesi gerekiyor. E, biz burada e, dilimiz döndüğünce hangi tip ışıklar var, amaçları nelerdir, uçakta yaklaşık nerede bulunur, bunları ifade etmeye çalışacağız. E, gerçek uçak tipiyle alakalı bilgileri dediğimiz gibi uçakların tip dokümanlarından ve bakımla ilgili kitaplarından, dokümanlarından ulaşabilirsiniz. Evet, genel olarak e, bir uçaktaki ışıklar e, şöyle sol tarafta da yazılı vaziyette görüyorsunuz. İşte seyir ya da navigasyon ışıklarımız var. İşte kanatların uç bölgelerinde bulunuyor. Detaylı olarak yöne göreceğiz. Birle ifade edilmiş olan ışıklar yeşil ve kırmızı renklerde olacaklar. E, ikinci olarak beacon lambaları var. Veya işte beacon ve e, anti-collision lambaları var. Çarpışma önleme lambaları dediğimiz. Bu özellikle e, karanlık ortamlarda ya da görüş e, e, mesafesinin düştüğü durumlarda e, kullanılabilen lambalar. Uçağın e, havadayken e, görünmesini sağlayabilen lambalar. İşte bunlar genellikle çakarlı lambalar oluyor. Yani e, şey yapıyorlar, flash şeklinde ışık veriyorlar. E, veya e, logo ışıkları var. Uçağımızın dört numarayla gösterilmiş olan kısım sağ taraftaki resimde. E, uçağımızın rudder dikmesinin üzerinde logoları bulunuyor. O logoların aydınlatılması amacıyla özellikle yerdeyken kullanılabiliyorlar. E, sonra e, Wing Inspection Light dediğimiz e, uçağın kanatlarının üst kısımlarını e, aydınlatan e, lambalar var. Bu özellikle işte kötü hava, hava şartlarında e, uçakların e, kanadın üst kısmında buz oluşup oluşmadığını gözlemlemek amacıyla e, kullanılabilen lambalar oluyor. E, iniş sırasında kullanılan landing lambaları var. Bu landing lambaları e, özellikle İşte e, pist aydınlatılmasının iyi olmadığı havalimanlarında çok fazla işe yarıyor. Yani e, çok fazla büyük değer, büyük lümen değerlerinde ışıklar veriyor ve e, uçak inişinden önce pistinizin inecek bölgenin aydınlatılmasını sağlıyor, aydınlatılmasını sağlıyor. Ama tabi landing lambalarının e, iniş işlemi bittikten sonra mutlaka kapatılması gerekir. Çünkü bunlar e, yüksek yoğunlukta ışık verdiği için taksi sırasında e, diğer uçaklar veya diğer birimler için sıkıntılara neden olabilir. E, inişten sonra da taksi lambalarının açılıyor olması gerekir. Son sırada taksi lambaları var. Bu landing ya da taksi lambaları arabadaki e, uzun ve kısa farlara benzetilebilir. Uzun far çok ileriye ışık verir. Hem e, ışık gücü fazladır hem de e, içerisindeki reflektörler ona göre yapılandırılmıştır. E, taksi lambaları kısa far gibi sadece uçağın ön bölgesinde yerdeki hareketini kolaylaştırmak amacıyla ışık veren cihazlardır. Evet, seyir lambalarına geçecek olursak bu lambaları en son e, bir daha göreceğiz. Seyirle ilgili e, kısımda e, geçiş üstünün olduğu bölgede bir daha anlatacağız. E, tüm uçaklar her kanat ucunun ön kenarına yakın sabit bir ışıkla donatılmıştır. İşte e, burada e, gemicilikten geldiği için e, iskele veya sancak tabirleri kullanılır. İşte sol taraf iskele olarak kabul edilir. Sağ taraf sancak olarak kabul edilir. Dolayısıyla sol taraf iskele tarafındaki ışık kırmızı renkli olurken sağ tarafta sancak tarafındaki ışık da yeşil renkli olarak ifade edilir. E, bu ışıkların açıları genellikle yüz on yüz yirmi derece civarındadır. Şu ekran üzerinden de görebiliriz, bakın ışık burada yüz on ya da yüz yirmi derecelik bir açıyla e, sinyal verir. Sabit ve düzenli bir e, ışık vermiş olur. Bir de e, bu e, navigasyonla ilgili e, kısım için e, arka tarafta kuyruk kısmında gene belli bir açıya kadar ışık veren e, bir lambamız var. Beyaz ve sürekli ışık veren bir lambamız var. Biz işte kırmızı, yeşil ve bu kuyruktaki beyaz lambaların pozisyonuna bağlı olarak uçağımızın göreceli olarak karşıdaki uçağımızı ve kendi uçağımızı e, konumlandırma şansına sahip olacağız. E, kırmızı ve yeşil ışıklara ek olarak e, büyük düzlemlerde, uçaklarda her kanat ucunun arka kısmında da yatay kuyruk ve dikey kuyruğun üstü gibi çeşitli konumlarda beyaz ışık veren e, lambalar gene bulunuyorlar. Beacon lambaları uçağın altında ve üstünde bulunabilen lambalar. Aynen tabi helikopterlerde de görülebilen lambalar. E, bu beacon lambalarımız e, çakarlı, yani ışık şiddeti sürekli olarak değişen e, bir şekilde flash şeklinde bir ışık verirler. E, dönen bir ışık verirler. Böylece işte sisli ya da karanlık havalarda uçağınızın görünmesini e, sağlamış olurlar. Gene bu prensibe e, yakın bir prensipte çalışan e, çarpışma önleme lambaları vardır. İşte anti-collision lambaları bulunur. Anti-collision lambaları da gene kanat uçlarında bulunurlar veya kuyruk kısmında bulunur bu lambalar. E, bu lambalar uçağın görünürlüğünü artırmak için kullanılan uçağın üst ve alt gövdesine monte edilen yanıp sönen işte flash şeklinde e, ışık takımlarıdır. E, bazı koşullar altında pilotun takdirine bağlı olarak kapatılabilirler. Çarpışma önleme lambaları tipik olarak beyaz flash lambalardan veya kırmızı dönen bir lambadan oluşur. E, çarpışmayı önleyici ışıklar kırmızı veya e, beyaz bölümlere ayrılmış olabileceği gibi yüksek yoğunlukta yanıp sönen ışıklardır. E, bu ışıklar üç yüz altmış derecelik bir e, yarıçap döndürülebilirler. Tam tur atmış oluyorlar. E, pilot geceleri puslu koşullar gibi bazı durumlarda çarpışma önleyici ışıkları kapatabilir. Pus veya yoğun bulut gibi koşullarda flash ışığı pilot veya yolcular üzerinde ciddi bir oyalanmaya veya olası titreme, vertigo etkisine sahip olabilir. Strobe ışıklarının bireyler yakınlardaki yoğun yanıp sönen ışıklara maruz kaldıklarında e, epileptik nöbetlere neden olduğu bilinmektedir. Kumandadaki pilot ciddi bir risk bulunduğunu düşündüğü durumlarda çarpışma önleme ışıklarını geçici olarak kapatabilirler. E, bir diğer lambamız e, logo ışıkları. E, yatay stabilizerin üzerinde veya e, uçlarında bu sabit beyaz ışıklar şirketin dikey kuyruk üzerine boyanmış logosunu aydınlatmak için kullanılır. Bunlar genellikle uçağın görünürlüğünü artırmak için havaalanlarında kapatılmaktadırlar. Kanat ışıkları, kanatların üst bölgelerini aydınlatmak için kullandığımız ışıklar demiştik. Pek çok uçuşta kanat ve kenardaki motor direklerini aydınlatmak için kullanılabilecek kanat ön kenarının kökü boyunca ışıklar bulunur. Bu ışıklar kalkış ve iniş sırasında uçağı daha görünür hale getirmek veya kanatlarda uçuşta hasar olup olmadığını kontrol etmek için kullanılabilir. Pilotlar ayrıca kanatları ve çıtaları bulutların arasında uçarken oluşabilecek buz birikimlerini incelemek için de kullanılabilmektedir. Taksi ışıklarımız var demiştik. Bunlar ne işe yarıyorlardı? Ee, özellikle uçak yerdeyken hareket halinde olduğunda, taksi hareketini yaptığında bu ışıkları kullanarak uçağın ön bölgesinin aydınlatması sağlanabiliyordu. İşte farklı şekillerde e, olabilir. İşte bazen kanatların ön kısımlarında bulunabilir ışıklar veya e, uçağın burun kısmında bulunabilir veya her hepsi birden aynı anda olabilir. Uçak tipine bağlı olarak değişiklik göstermektedir bunlar. Sağ tarafta mesela Cessna uçağı için e, landing ve taksi lambalarını yan yana görmüş oluyoruz.
E, iniş lambalarımız var. Bir sonraki lambalarımız. E, tipik olarak uçaktaki en parlak ışık iniş yaklaşımı sırasında daha fazla görüş sağlamak için çoğu uçak veya helikopter üzerine monte edilir. Bu ışıklar zayıf aydınlatılmış havaalan, havaalanlarındaki pisti aydınlatmak için de kullanılabilir. Kanat kökünde, dış kanatta veya ileri gövdenin, helikopterin olağan konumu olarak ifade edilmiş burası, bir yerlere yerleştirilebilir. Bazı e, uçaklar birden fazla konumlarda bu ışıkları bulundurabilmektedirler. Söylediğimiz gibi uçağın tipine bağlı olarak değişiklik gösteriyor bu lambaların konumları da. Evet, bizim için önemli olan lambalar genel olarak hepsini tanıttıktan sonra e, navigasyon ışıkları, navigasyon sırasında kullanmış olduğumuz lambalarımız bizim. E, üç tane bulunur demiştik navigasyon ışığı. İşte uçağımızın e, iskele tarafı dediğimiz sol tarafında kırmızı, sağ tarafında yeşil ve kuyruk kısmında e, beyaz ışık vereceklerdi. E, kanatlarda bulunanlar yüz on derece e, civarında bir ışık verirler etrafa. Bu e, değer e, önemlidir. yüz on derecelik bir değer. Çünkü biraz sonra uçağımızın konumlandırılması sırasında bunların ne işe yaradığını görmüş olacağız. Gece saatlerinde pozisyon ışıklarını yakmadıkça hiç kimse uçağını kullanamaz. Bunlar navigasyon ışıkları olarak adlandırılır veya yaygın olarak pozisyon ışıkları olarak da bilinir. Uçak seyri sefer ışıkları aslında pilotun gezinmesine yardımcı olmaz. Pilotların havadaki diğer hava araçlarının göreli pozisyonlarını bulmalarına ve ilerlemelerine yardımcı olmak için kullanılır. Her ışığın farklı bir rengi vardır ve her ışığın uçakta atanmış bir yeri vardır. Bir uçaktaki evrensel olarak tanımlanan renkler ve ışıkların yerleri pilotların diğer uçakların yaklaşıp yaklaşmadığını veya uçup gitmediklerini veya uçuş yönlerini belirlemelerine, belirlemelerine yardımcı olur. Başka uçaklardaki ışıklar olmasaydı görünür olmazlardı. E, uçak seyir ışıkları pilotun diğer uçakların gelip gelmediğini veya göreceli konumlarını ve yönlerini belirlemelerine yardımcı olmaktadırlar. Sol kanat ucu sabit kırmızı bir ışığı, ışığa ve sağ kanat ucu ise sabit yeşil bir ışığa sahiptir. Kuyruk mümkün olduğunca arkaya monte edilmiş sabit bir beyaz ışığa sahiptir. Bu navigasyon veya konum ışıkları sabit yanıp sönmeyen ışıklardır ve e, en az iki millik mesafeden görünebilir olmaları gerekmektedir. Geçiş hakkı. Uçaklarımızın navigasyon lambalarını kullanmıştık. İşte bu navigasyon lambalarının e, durumuna veya görünürlüğüne bağlı olarak e, uçaklar arasında geçiş hakları ortaya çıkar. E, bir uçaktaki seyir e, lambalarımız, navigasyon lambalarımız pilotların hava yasası geçiş haklarını tanımasına yardımcı olur.
Kırmızı ışığı dur işareti veya yeşil ışığı geç, go e, anlamına gelir. Burada gösterilen durumlarda geçiş hakkını e, belirleyebilmekteyiz. Yani siz karşıdaki ışığı düşünerek e, buna karar vermeniz gerekir. Kırmızıda e, durup veya işte diğer uçağa e, yol verip yeşilde e, geçiş hakkı sizin olduğu görülmektedir. E, karşıdaki uçağa bakmak gerekir. Örneğin işte ekranımızda e, A uçağı ve B uçağı oralar görülüyor. A uçağından bakan bir kişi karşıdaki uçağın kırmızı e, e, sol kanadında bulunan kırmızı ışığı göreceği için geçiş hakkının e, karşı tarafta olduğunu biliyor. Yani e, kırmızı ona gözükmüş oluyor. Aynı şekilde e, B uçağı da sol tarafındaki e, A uçağının sağ kanadındaki yeşil ışığı görmüş oluyor ve buradan yeşil ışığı gördüğü için geçiş hakkının kendisinin olduğunu biliyor. E, geçiş hakkı bu durumda A, e, B uçağında olduğu için burada e, manevra yapması gereken uçak A uçağıdır. A uçağının pilotu e, bir şekilde ne yapması gerekir? E, sorumluluk onda olduğu için e, uçağını olası bir çarpışma durumundan kurtarabilmek amacıyla gerekli olan manevraları yapmış olması gerekmekte. üç tane lambamız var demiştik. Bu üç lambamız e, lambamızı e, pilotun görme durumlarına bağlı olarak e, kendi e, göreli durumunu veya diğer uçağın göreli durumunu ortaya çıkarır ve ona göre de manevrasını yapması gerekir. E, ekranda farklı pozisyonları görüyoruz. Kırmızı, yeşil veya beyaz seyir lambaları diğer uçakların göreceli konumlarını e, gece, hızlı veya kolay bir şekilde tanımlanmasına yardımcı olur. Bu önemli navigasyon ışıklarının yerini ve renklerini anlayarak gökyüzündeki diğer uçakların yönünü belirlenebilir. Uçak seyir lambaları uçakların konumunu veya istikametini belirlememize yardımcı olur. Gökyüzündeki bazı sabit ışıklar e, görürüz. Şimdi buradan e, o zaman uçağın konumu nedir? Tabii bunları e, bir şekilde e, kafanızda e, oturtmanız gerekir. İşte örneğin bir pilot karşı tarafta hem kırmızı hem de yeşil ışıkları görüyorsa bunların e, açısal olarak belli değerlerin olduğundan bahsetmiştik. Bakın şurada yüz on derecelik bir açıları var. Dolayısıyla e, karşıdaki uçak size doğru geldiğinde siz buradan göreceğiniz renkler nelerdir? İşte yeşil ve kırmızıyı aynı anda görürsünüz ve beyazı görmezsiniz. Dolayısıyla beyazı görmediğiniz için e, ve kırmızı ve yeşili gördüğünüz için bu uçağın doğrudan size doğru geldiğini rahatlıkla anlayabilirsiniz. Sadece beyaz ışık görüyorsanız, e, şu, mesela şuradakini düşünelim. Sadece beyaz ışık görüyorsanız e, ve kırmızı ya da yeşili görmüyorsanız bu durumda e, uçağın sizden uzaklaştığını e, görmüş olursunuz ve bu güvenli bir durum işaret eder.
Hem kırmızı hem de beyaz ışık görüyorsanız, diyelim karşı tarafta bir uçağınız var. Hem kırmızısını hem de beyazı görebiliyorsunuz. O zaman şu beyazı biraz daha şöyle çapraz düşünürseniz bu uçağınız sağ taraftan sol tarafa doğru, e, önünüzden çapraz bir şekilde geçiş yapacaktır. Veya tam tersi düşünürseniz hem yeşili hem de beyazı görebiliyorsanız, bu uçağın biraz daha döndüğünü düşünürseniz şöyle, bu durumda işte uçağınızın çapraz gideceğini düşünürsünüz. Ama beyazı görmeden sadece yeşili görüyorsanız bu, e, biraz daha tehlikeli bir durumu ifade eder. E, çünkü uçağın daha dik bir açıyla sizin, e, istikametinize doğru hareket ettiğini gösterir. Veya sadece kırmızıyı görüyorsanız, beyaz ve yeşili görmüyorsanız bu da uçağınızın sağ taraftan sol tarafa doğru ciddi bir şekilde, güvensiz bir şekilde sizin önünüze doğru geleceğini algılamış olursunuz denebiliyor. Tabii ki bu ışıkları uçak içerisinde kontrol etmemiz gerekiyor. Belli durumlarda yakmamız gerekiyor. Farklı uçaklarda, e, farklı şekilde karşımıza çıkıyor. Biraz önce söylemiştik. İşte taksi lambalarının sayısı değişiyordur belki. İşte iniş lambalarının değişiyordur. Buna göre de, e, uçağın içerisinde, e, genellikle büyük uçaklarda, e, overhead panel üzerinde bizim, e, kontrol switchlerimiz olur. Toggle switchlerimiz olur. İşte sol taraftaki A üç yüz yirmi uçağına ait, sağ taraftaki yedi yüz otuz yedi uçağına ait toggle switchler. Bu toggle switchlerden, e, ne yapmamız gerekir? E, bu ışıkların kontrol işlemleri gerçekleştirmemiz gerekir. E işte en üstte de Cessna yüz yetmiş ikinin switch panelinde lights dediğimiz kısımda bizim landing, taxi, beacon, navigasyon veya strobe lambalarımızın kontrollerini buradan gerçekleştirmiş oluyoruz.